Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Kolonları kirişleri dolanalım abi.
Kolonları kirişleri dolanalım abi.
Mutfağa banyoya ulaşalım abi.
Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi.
Şşt! Alarko diyorum. Yoğuşmalı diyorum. Kombi diyorum. Kime diyorum alo?
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor. Bir kilim yeter sevgilim. Tam yerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı, kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı.
Bu yumurtalardan hangisi daha büyük? Kabartma tozu pastayı ne kadar kabartır? Krema nasıl böyle güzel kokar? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Biz uzun yaşa kalanlar.
Bu boru başka boru, boru değil bu boru. Hiçbir şeye benzemez, pak plak başka boru.
Kardelen Ayşe, Kardelen Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle.
İyi ki ona rastladı. McDonald's gibisi yok.
Gel diyor, ateşini çağırıyor.
Burger King.
Çocuk ya da büyük ol, Haribo'yla mutlu ol.
Everybody looks the same, looks the same. Rolling on like paper flat, paper flat. I would dream of love like that, love like that.
Nasıl güzel? O, o kadar güzel ki. Nasıl böyle?